<laughs> Ulan arkadaş sen gerçekten hiç akıllanmayacaksın. Vallahi. Ben de diyorum borcum yok, harcım yok. Eniştem beni niye kaçırdı? Niye geldik buraya?
Vallahi sen neden geldiğimizi çok iyi biliyorsun. Ben sana Zeynep'ten uzak duracaksın demedim mi?
Dedi.
Heh, güzel. Demek hafıza yerinde.
Çok şükür yerinde.
O zaman bir daha tekrarlayayım kendimi. Zeynep'ten uzak duracaksın. Bu bir.
Keşke telefonla söyleseydin ya. Böyle adamlar, çuvallı adam kaçırmalar falan. Zahmet oldu sana.
Ya ne yapalım? Bir de Zeynep'lerde gene kalmayacaksın. Bu iki.
Şu an senin odanda mıyız?
Hı? Hı.
Vay. Sauna var yani odada.
Ya.
Güzelmiş, bende yok. Tabii sen biliyorsun. Seni seni. Gizli gizli evime gelmeler. Yatak odamın kapısında beklemeler falan. Bizim de bir takım kaynaklarımız var, öğreniyoruz tabii. Lütfen.
Vallahi ne yapayım, kıyamadım. Ya, o kadar güzel uyuyordum ki. Ya, uyandırmak istemedim.
Canım benim ya.
Ama istersen bir daha sefere uyandırırız.
Jane burada mı Jane? Bir selam vereyim. Hal hatır sorayım.
Evet. Nerede kalmıştık? Heh. Bugünden sonra artık benim sözümü dinleyeceksin. Bu da üç.
Efendim? Duyamadım. Yok mu Jane? Ah ya. O zaman çorbamı sen yaparsın artık gece.
Ne demek, tabii ki de.
Yalnız Demet teyzemin özel çorbasından istiyorum bak. Domates, maydanoz, az biraz da tel şehriye.
Ben sana başka bir şey teklif edeyim. Kerem abinin çok güzel bir çorbası var. Biraz yumruk var, biraz tekme. İstersen de biraz sol kroşe ekleriz.
Pirinçli olunca olmuyor ya, sevmiyorum. Hem böyle tam pişmeyince taş gibi oluyor. Ya, iğrenç.
<laughs>
Ne oldu lan?
<laughs>
Aha yandı beyin. Hadi bakalım.
Telefonu çıkarsana.
Ha?
Telefon diyorum, çıkar çıkar. Ya çıkar, merak etme, çıkar. Heh, güzel. Şimdi Zeynep'i arıyorsun. Zeynep'ciğim bu akşam sizde kalamayacağım diyeceksin.
Bu kaçırma olayı, o mevzular falan gireyim mi onlara?
Allah sen bilirsin.
Tamam, mesaj alındı.
Efendim?
Alo Zeynep, selam.
Merhaba.
Ben bu akşam gelemeyeceğim.
Ne oldu, eve geri mi döndün yoksa?
Yok yok, dönmedim de. Bir arkadaşımdayım şimdi. Bu gece kal diye çok ısrar etti. Ben de onu kıramıyorum. Sorun olmaz değil mi?
Yok ya, ne sorun olacak? Söylerim ben anneme.
Tamam. Demet teyzemin ellerinden öpüyorum. Çok selam söyle. Görüşürüz Zeynepciğim.
Oldu, hadi bay bay.
Oldu mu lan?
Bomba. Şimdi <clears throat> Zeynep'le ne konuştun sen? Ha? Ne söyledin? Aklını neyle karıştırdın Jane'le alakalı?
Vallahi benim bir alakam yok.
Hı. Yani sen Zeynep'e hiçbir şey söylemedin. Jane'le ilgili hiçbir kelime etmedin.
Tüh be. Yine bir şey kaçırdım değil mi ben?
O zaman kim yaptı?
Vallahi bilemeyeceğim. Ama öğrenirsem haber veririm, merak etme. Bu sauna muhabbeti şahaneymiş lan. Ben de yaptıracağım odama bir tane. Yalnız bir şey diyeceğim, ben burada uyuyamam. Eğer misafirliğim uzun sürecekse arkadaşlara söyle de bir su yatağı falan alsınlar. Malum belim biraz rahatsız. Sıkıntı olur.
Yo merak etme sen yatarsın yatarsın. Sauna bel için en iyi şey.
Yazık vallahi yazık. Demek ki hiç güvenmiyorsun kendine. Ulan benim Zeynep'le ne işim olur lan? Ha, tabii. Ard arda 1000 tane gol yiyince insan böyle şeyler düşünebiliyor. Bir bakalım. Koray yaşıyor dedim. Yedin. Ne yaptın? Karşı hamle yaptın hemen. Beni evden attırttın falan. Sonuç? Sonuç. Demet teyzemin kucağı. Okulda milleti örgütledin. Konuşmayın Aksel'le falan filan. Sonuç? Hepsini partiye yığdım. Etti mi sana 2-0? Bakalım sonu nereye varacak?
Göreceğiz bakalım. Ama ben sen olsam, yani benden sana tavsiye, çok havalanmam. Daha uçmaya alışkın değilsin.
Hı.
Yılanı hatırlıyor musun Kerem?
Ay güzel ya. Kümes de tamam. Yem de tamam.
Kümes derken?
Hani bu senin yılan hikayen var ya. Ona benzer bir güvercin hikayesi de var.
Ha, enteresan.
Ya öyledir. Yani şimdi güvercinleri eğitmek için önce ne yapman lazım biliyor musun? Kümesini açarsın ve çıkmasına izin verirsin. Tabii ki de ilk başta güvercin biraz korkar. Biraz ürker. Normal bir şekilde. Ama güven sağladıktan sonra her şeyi yapar.
Allah Allah.
Aynen. O yüzden güven çok önemli. Çünkü bir bakıyorsun ne yapıyorlar? Kendilerine girip çıkıyorlar. Sonra biraz güven geliyor onlara. Havalanmaya başlıyorlar. Uçuyorlar. Ama tuhaf olan kısmı ne biliyor musun? Uçtuktan sonra nereye dönüyorlar? Kümesine. Yani sahibine. O yüzden rahat ol, hiç kasma. Bu yoldan devam et sen.
Hı. <clears throat> Babam seni çağırıyor, hemen eve gel. Vay, vay, vay. Bu da hat-trick oldu değil mi? Artık Zeynep'lerde kalmama gerek kalmadı.
E güzel.
Etti mi sana 3-0? Yakında Messi'nin tahtına adaylığımı koyarım ya. Değil mi? O zaman Aksel Varol kaçar.
Ha, yavaş kaçar. Ben seni götürüyorum.
Yok artık daha neler.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Sen bekle geliyorum. Biraz terim mi kurusaydı? Hasta olunca adresim belli biliyorsun, sıkıntı olmasın.
Hadi yaylan artık.
Fişiniz varsa sonra şirketten alıyorum da.
Bak bir daha seni uyarmayacağım, tamam mı? Benim işlerime karışmayacaksın, yoksa ne olacağını biliyorsun.
Teşekkürler şoför bey.
Hadi.
Hayırlı işler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.